Evet beyefendi, biz evlenmek isteyenlere uygun eş buluyoruz. hı, garantili tabii ki. Ee, eğer e, memnun kalmazsanız eşinizden, 20 gün içinde bize iade edebiliyorsunuz, alıyoruz. Aldığınız ee, aldığımız eşleri de 50 milyon liraya geri verebiliyorsunuz bize. Ha -ha. kampanyamız bitti beyefendi. Ne yapsak da şu bebek sayesinde abini <laughs> evlendirsek? Anne, ne diyeceğim? Bu bebeği başka bir bebekle, bebekle evlendirsek, acaba abim de evlenmiş olur mu? Bildirme bildirme ha. İyi şirketine. E onu da bir deneriz olmazsa. Şelale, neyse vakit yok. Kontrol etmiyorum. Tamam değil mi dosya? Tamam, hazırladım. Ama geçen sefer gibi olmasın. Niye? Yazı var mı? Geçen sefer aşk mektupların çıktı içinden dosyadan. Rezil olduk müşteriye. Ne haber kanka? İyidir kanka. Ne oldu bu? Hasan Fransa Bey'in reklam için müşteri hazırlayabilir mi? Hazırladım. Kendimi o hastaneye hasta olarak hazırladım. Kafayı üşütmek üzereyim çünkü. Aa, ne oluyor? Dinlemek istediğine emin misin? He. Dinle o zaman. Ha. Ya durduk yere soyunup dökünüyorum, ıslanıyorum. Sabahları ha. tam bir metrelik çivler yiyerek uyanıyorum orama burama. Ee. Şimdi neden kafaya üşütmek üzere olduğumu anladın mı? Anlamadım. Çaylar filiz. İçen de içmeyen de herkes keriz. Ne o bahacım? Şimdi entellik dönemi bitti. Bitirimlik dönemi mi başladı? Yok abicim. Bu memlekette entel olmak dünya ticaret merkezinde iş bulmaktan daha kötü. Çocuklar, birazdan Hasan Fransa Bey gelecek. Önder Bey herkes hazır olsun dedi. Hazırız, hazırız. Yani Hasan Fransa Bey'e de hazırız, Macit Macar Bey'e de. Allah'ım kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Anasını... Aman be kızım, aman ne yaptın? İnsan biraz dikkat eder yani. Ya durun be kılavuz teyze, telaşlanmayın. Ben hemen şimdi silerim bunu. Bak dur, Allah'ın cezası dur. Allah'ım Allah'ım apartmanlara yangın merdiveni gibi bir de Reyhan felaketi merdiveni koymaları lazım. Ana. Hı. Oğlum baksana lan. Hayda. Herif bembeyaz oldu. Ya. Aa Müfit bak bak bak. Aa. Kanka sana ne oldu böyle? Bembeyaz oldun be. Ben mi? Yok canım ciddi misin? Masal abi sen çok komik olmuşsun. Deterjan reklamında oynasan abi sen ya. <laughs> Cuneral, sana ne? İstersen beyaz olurum, istersen yeşil olurum. Keyif benim değil mi? <laughs> buyurun, Hasan Beyciğim, buyurun efendim. Buyurun efendim. Masar oğlum, sen niye böyle bembeyazsın? Ee, şeyden efendim, işe gelirken bir grup terörist kuş pisliklerini üzerime yapıp kaçtılar. Ben de uğur getirir diye temizlemedim. Hoppala! Bir yaşıma daha girdim. Öyle mi? Yani 53 mü oldunuz? Hayır, 51. <laughs> <laughs> ya ben ne diyorum? Bana bak, senin yüzünden ben de sapıtmaya başladım. Tövbe tövbe! Yani Nesil? Amerika Afganistan'a bomba yerine seni atsa bin ladim beş dakikada teslim olur da. Kolonya'ya daha iyi temizlenir, ben sana temizlerim. Ay bırak, istemiyorum. Ay. Ay senden kolonya isteyen oldu, Allah'ın cezası. İstemezsin, istemezsin. Selamünaleyküm. Bırak, bırak, hoş geldiniz efendim. E, e, buyurun, e, buyurun. Efendim, Mazhar çok şakacıdır. Bana takılmadan yapar. Kanka, ya sen ne kadar keskin kolonya koktun böyle ya. Evet, Hı? ben de anlamadım. Acaba kolonya olarak mı terlemeye başladım ya? Yok, benden geliyor. Saçmalama, saçmalama. Cebinde getirdiğin kolonya şişesinin kapağı açık kalmıştır. Ee, yürüyün Hasan Beyciğim, gidelim. Yoksa burnumu direği kırılacak. Buyurun. Çay için. Ne yaptı siz? Bu sarı kadını benimle evlendirecek mi? tabi tabii tabii. Tabii evleneceksiniz. Siz ya hiç anladım. merak etmeyin. Ben o işi ayarlayacağım. Ben de çalışıyorum. Yok olmadı Ben büyülü bebeğin büyüsü iptal etmek, ya. Hizmet işi bırakmak. Aa, aman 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 sakın yapmayın ne olur. Ben yapacağım diyorsam yaparım. Peki o halde. Şimdi gitmek Abi, ben. Müjdeli haber beklemek sizden. siz hiç merak etmeyin. Ben ya, en kısa zamanda ya. size beklediğiniz müjdeyi vereceğim. Güle güle. <laughs> yani... Yok yani. Hadi bakalım, biz de çıkalım artık. Oh, evet anne, çıkalım. Zaten bugün pek evlenmek isteyen kimse yok. Yaşasın, <laughs> ben de eve gideyim çirke filmizde, değil mi? Hayır efendim, sen daha eve gitmiyorsun. Sen burada kalıp, önce ortalığı toplayacaksın, ondan sonra eve gideceksin. Hadi, topla! Yürü, yürü, yürü. <laughs> ah, ah. Ne Ay ne oldu? Ay bebek! Ay, az kalsın, bebeği unutuyorum. Ay, hayır, Ya. var gözüm abla? Gazdır Ruhsar'cığım. Gaz mı? Ama biz ruhların gazı olmaz ki. Ah, tabii ya, doğru söylüyorsun. Genelde masarın başı dertte olduğu zaman böyle sıkıntı olur bende. Gidip bir bakayım masara. <laughs> Kanka, sana garip bir şeyler oluyor. Ee, e, e, evet. Bir, birden çok üşümeye başladım kanka. S -s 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 Sen tutmaya başladın be kanka. Neler oluyor sana böyle? Bilmiyorum. Tek, bildiğim... ...acayip, acayip üşüdüm. Masar. Hoş geldin Ruh'um. Ben de do, do, donuyordum. Allah Allah! Ama bu nasıl olur? Ben ben de bilmiyorum. Baba bana iki gündür garip bir şeyler oluyor. Sana Afrika'nın Kara Büyüsü yapılmış. Ne, ne yapmış bilmiyorum Ruslarım ha. Biraz daha ısınmasam, ...vallahi vaa va, ha. Va, va, do, do, Sık dişini aşkım. Ben şimdi bulurum o büyülü bebeği. Aa, bu... Ay. Neyse, işimi çabuk bitirdim. Yıkama filmlerinin sonunda etişebilirim. Başka, başka bir şey yok. Nerede bu bebek acaba? Nerede, nerede? ...benimden gelen bütün sinyaller... ...bu bebeğin burada bir yerde olduğunu söylüyor. İşte burada. Masacığıma büyü yapanların... ...elleri kırılsın inşallah. Gel aşkım. Nasıl aşkım? Ben seni şimdi ısıtacağım. Bak be... Biraz iliklerim ısındı. Buzlarım erimeye başladı ya. Eyvah bebek tutuştu. Neyse yırttım bari. Oh, bu sefer de çok ısındım ya. Hallettim canımı hallettim. Biraz fazla hallettin ama olsun. Yine de teşekkür ederim ruhum yapmışlar aşkım. Ama hiç merak etme artık büyü falan yok. Her şey bitti. Çünkü ben çözüm yok ettim. Ruhum benim demek her şey yok kara büyü yüzündenmiş ha? Evet aşkım. Ben de senden bu yere şüphelenip durmuşum. Yani artık beni kıskanmayacak mısın? Öyle bir şey demedim. Adam, şaka Efendim yaptım. Aşkım? Şaka yaptım ben de zaten. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. beni terk Gel şöyle otur, başıma. Görsün hayal yana. Ruhuna